Değerli öğrenciler, hoş geldiniz. Bu videomuzda Özdebir Yayınları Türkiye Geneli TYT-3 denemesinin geometri çözümünü yapacağız. 31. soru. ABCD paralel kenar biçimindeki bir kağıt üzerinde EF, AB paralel olacak biçimde EF noktalar işaretleniyor ve bu kağıt EF boyunca katlandığında oluşan şekil üzerindeki açılar oluşuyor diyor. Öncelikle biz bunu açtığımız zaman ne olacaktır? Bir paralel kenarımızı oluşturuyoruz. Burada öncelikle katlama noktasında ne vardır? Açıortay vardır. Burası açıortay. Şimdi bir de arkadaşlar dikkat edelim. Buradaki açı B, Z kuralından bu şekilde bir Z kuralını görüyoruz. B ise buradaki açıdan olacaktır B. Açıortaydan burasından olacaktır B. Ne oldu? A artı 2B toplamı neye eşittir? 180'e eşittir diyoruz. Bir de arkadaşlar yine burada da yine bir Z kuralı var. Bu şekilde baktığımız zaman burada da Z A'ya buradaki açıdan olacaktır? A olacaktır. Yine Z'den buradaki açı da nedir? A'dır. Yani A eşittir C ifadesini de yazabiliyoruz. Buraya baktığımız zaman A eşittir C ifadesi doğru olacaktır. A artı B artı C eşittir 180'i bulamıyoruz. A eşittir B, B eşittir C ifadesini de bulamıyoruz. Cevap yalnız C'dir diyoruz. 32. soru. Yüksekliği 190 santim olan bir dolap duvara doğru yatırıldığında şekil 2'deki gibi yerle 60 derecelik açı yaptığı görülüyor diyor. 190 santim uzunluğunda yüksekliğinde dolabımız var. 60 derecelik açıyla yatırılmış. O zaman ne olacaktı? 60 90. Buradaki açı 30 derece olacaktır. 90'ı gören 190 ise 30'u gören nedir? Yarısı 95 olacaktır. Şimdi soruda diyor ki dolabın şekil 3'teki gibi tam duvara dayanması için dolabın en az kaç santim geriye çekilmesi gerekir? X santim geriye çekilsin ne olacaktır? O zaman buradaki uzunluk x artı 95 neye eşit olacaktır? Dolabın yüksekliği 190'a eşittir diyoruz. Buradan da x eşittir 95'tir diyoruz. Cevap D şıkkıdır. 33. soru. Pistten 1000 metre yükseklikteki bir A noktasında bulunan uçak yerden 200 metre yükseklikteki B noktasına kadar alçalarak yerden 1700 metre yükseklikteki C noktasına çıkıyor diyor. Soruda diyor ki uçağın yaptığı bu pikede aldığı yol kaç metredir diyor. Şimdi şöyle çizersek ne olacaktır? 200 ise burası nedir? 200. Yükseklik ne olacaktır buradaki? 800 olacaktır. Burası 600 vermiş. 600 800'den o zaman buradaki inişteki yol 1000 metre olacaktır. Peki buraya baktığımız zaman burasını da şöyle çizelim. Burası 800.
Burası 200'dü. O zaman yükseklik ne olacaktı burada? 1500 olacaktır. Burada da 8, 15, 17'den ne olacaktı burası? 1700 metre olacaktır diyoruz. 1000 metre, 1700 metre daha ne olacaktır? Cevap 2700 metredir diyoruz. Uçağın aldığı toplam yol. 34. soru. Yukarıdaki planda salon ve mutfağın alanları birbirine eşit olduğuna göre diyor. Salon ve mutfağın alanları eşitmiş. A alana A alan olsun. BC uzunluğu 9 vermiş. O zaman DA uzunlukta 9. 1'e 2 orandan 3'e 6 olacaktır diyoruz. Dikkat edersek buradaki odanın alanı 3 çarpı 8'den nedir? 24 olacaktır. Ne oldu? 2A artı 24 toplamı neye eşittir? Dikdörtgenin alanı 9 çarpı 12 olacaktır. Yani 108'dir diyoruz. 2A eşittir diyoruz. 108'den 24'ü çıkartıyoruz. Ne kalacaktır? 84 kalacaktır. 2'ye böldüğümüz zaman A eşittir 42 olacaktır. A 42 ise ne olacaktır buradaki uzunluğumuz? 6 çarpı 7 42 verecektir dikdörtgen alandan. O zaman AK uzunluğu 7 olacaktır. GB uzunluğunu istiyor. GB uzunluğu da x olsun. Ne oldu? 7 artı x toplamı neye eşittir? 12'ye eşittir. Buradan x uzunluğu 5'tir diyoruz. Cevap E şıkkıdır. 35. soru. ABC'de bir kare, BEFK bir dikdörtgen olmak üzere KLM içindeki bulundukları bölgelerin alanlarının ölçülerini belirtmektedir diyor. Şimdi ben buradaki bir kenara x dersem BE uzunluğu x olsun. Karede bütün kenarlar eşit, x artı 3 ise bu uzunluklar da x artı 3. Burası da x artı 3 olacaktır. X'i bu uzunlukta nedir? X'tir. K'nın alanına baktığımız zaman nedir? K'nın alanı 3x artı 9 olacaktır. L bölgesinin alanı da 2 çarpı x'ten yani 2x olacaktır. Bunların toplamı yani 24 neye eşittir? 5x artı 9 toplamına eşittir. 9'u diğer tarafa attığımız zaman ne olacaktır? 5x eşittir 15 olacaktır. Buradan x eşittir 3'tür diyoruz. Bizden m kaç santimetre karedir diyor. X'e 3 değerini yazalım. Burası 3. X'e 3 değerini yazdım. Burası 6. 3 çarpı 6'dan m bölgesinin alanı 18 olacaktır diyoruz. Cevap D şıkkıdır. 36. soru. Genişliği 17 birim olan dikdörtgen biçimindeki bir pencereyi tamamen kapatan bir perde şekil 1'de verilmiştir. Perde şekil 2'deki gibi tam ortasından bağlantı yerinin genişliği 5 birim olacak şekilde bağlanıyor. Burası 5, 17'den 5 çıkarsa 12. Burası ne olacaktır? 6. Buradaki yükseklikte ne? 6 olacaktır. Buradaki açıkta kalan bölgenin alanı ne olacaktır? 6 çarpı 2x bölü 2'den ne olacaktır? 6x olacaktır. Aynı şekilde buradaki bölgenin açıkta kalan bölgenin alanı da 6x'tir.
Perdenin alanına baktığımız zaman perdenin alanı da burası 2x'tir. 17 çarpı 2x'ten ne olacaktır? 34x olacaktır. Peki bizden sonra da diyor ki son durumda perde ile kaplı bölgenin alanı, yani buradaki ikinci kısımda perde ile kaplı bölge ne olacaktır? 6x, 6x, 12x kaplı. Yani 34'ten 34x'ten 12x'i çıkartıyoruz. Bu perde ile kaplı bölgenin alanı verecektir. Böyle diyoruz. Neye oranı? Açıkta kalan bölgenin alanı. Açıkta kalan bölgenin alanı da 12x oranını istiyor. 34'ten 12 çıkarsa ne olacaktır? 22 olacaktır. 22x bölü 12x oranladığımız zaman ne olacaktır? 11 bölü 6'dır diyoruz. Cevap C şıkkıdır. 37. soru. İkizkenar yamuk biçimindeki özdeş tahtalar birleştirerek uzun kenarı 26 birim, kısa kenarı 16 birim olan dikdörtgen biçiminde bir çerçeve yapılıyor diyor. Bu ikizkenar yamuğumuzun uzun kenarı x, kısa kenar y olsun. Burası da uzun kenar x olacaktır. Burada ne olacaktır? 2x artı y dediğimiz ifade 16'ya eşittir diyoruz. Peki buraya baktığımız zaman uzun kenarı x, kısa y. Burada da uzun x, kısa y. Burası da uzun x. Burası da ne olacaktır? 3x artı 2y toplamı. O da neye eşittir? 26'ya eşittir. Buradan biz x'i 6, y'yi 4 buluruz. X 6, y 4. Peki biz buradaki ikizkenar yamuğu büyütürsek ne olacaktır? Bu şekilde büyütelim. Bir de dikkat ederseniz burada ikizkenar yamuk olduğu için taban açılar nedir? Eşit olacaktır. Burası da taban açılar eşit. Yani buradaki açılar ne olacaktır? 45. Burası da nedir? 45 olacaktır. Çünkü köşe diktir diyoruz. Ne oldu? Burası alt taban uzunluk 6, üst taban uzunluk ne? 4. Biz her iki taraftan yükseklikler çizersek, buradan şöyle yükseklik, buradan da şöyle yükseklikler çizelim. 4 ise burası da 4 olacaktır. Geriye 2 kalacaktır. Bunlar da 1'e 1 kalacaktır. Yani buradan yükseklik indiğimiz zaman bu yükseklik kaç oluyor? 1 oluyor. Burası da aynı şekilde 1 oluyor. Buradan da 1'e 1 olacaktır. Peki buradaki uzunluğumuz 16 eksi 2'den 14 olacaktır. Peki buradaki uzunluğumuz ne olacaktır? 26 eksi 2'den 24 olacaktır diyoruz. Bizden resmin alanı yani 24 çarpı 14'ten cevabımız 336 birim karedir diyor. Cevap A şıkkıdır. 38. soru. Boyutlar birbirinden farklı olan x, y, z kareleri aşağıdaki gibi iki değişik biçimde konumlandırılıyor diyor. Birinci konumda AB 16 santim, ikinci konumda CD 20 santim olduğuna göre Z karesinin alanı kaç santimetre karedir? Boyutlar A, B, C olsun diyoruz.
Buraya baktığımız zaman y karesinin boyutu B. Burası z karesinin boyutu C'ydi. Buraya ne kalacaktır? C eksi B kalacaktır. Bunun da boyutu A'ydı. Ne olacaktır? A artı C eksi B neye eşittir? 16'ya eşittir. Peki buraya baktığımız zaman bunun boyutu A. Peki Z'nin boyutu C'ydi. O zaman burası ne olacaktır? C eksi A olacaktır. Y'nin boyutu da B'ydi. Buradaki uzunluk B artı C eksi A neye eşittir? B artı C eksi A da 20'ye eşittir diyoruz. Buradan taraf tarafa topladığımız zaman A'lar ve B'ler gidecektir. 2C eşittir 36 olacaktır. C eşittir 18'dir diyoruz. Bizden soruda Z karesinin alanı, Z karesinin boyutu yani C 18 bulduk. Alan ne olacaktır? 18'in karesi olacaktır. 18'in karesi de 324'tür diyoruz. Cevap E şıkkıdır. 39. soru. Şekilde büyük R yarıçaplı yarım daire biçimindeki bir çerçeveyi tam olarak bir kez saran ip açılarak 4 eş parçaya bölünüyor. Bu eş parçalardan biri de R yarıçaplı yarım daire biçimindeki bir çerçeveyi tam olarak bir kez sarıyor diyor. Öncelikle büyük dairemizin çevresine baktığımız zaman burası ne olacaktır? Pi R olacaktır. Buradaki yarım dairemizin çevresi pi R. Burası yarıçap R, burası yarıçap R. Çap ne olacaktır buradan? 2R olacaktır. Buradaki ipimizin uzunluğu başlangıçta nedir? 2R artı nedir? Pi R'dir. Biz bunu kaça bölüyoruz? 4'e böldüğümüz zaman buradaki bir parçanın çevresini saracaktır. R ise burası da küçük R olacaktır. Buradaki uzunluğumuz ne olacaktır? Küçük pi R olacaktır. Bu da neye eşittir? Pi R artı 2R'ye eşittir diyoruz. 4'e böldük. 4'te 1'deki parça nedir? Bu yarım daireyi bir defa sarıyormuş. Şimdi buradan 2 4 ile çarparsak ne olacaktır? Pi büyük R artı büyük 2R eşittir diyoruz. 4 ile çarpıyoruz. Ne olacaktır? 4 pi küçük r artı 8 küçük r olacaktır. Dikkat ederseniz burada büyük R küçük r'nin kaç katına eşit oluyor? 4 katına eşit olacaktır. Yani biz büyük R küçük 4R yazarsak ifadeyi sağlayacaktır. Yani bizden soruda diyor ki bu yarım dairelerin alanlar oranı. Alanlar oranı neye eşittir? Benzerlik oranı karesine eşittir. Benzerlik oranı da yarıçaplar oranı. Yani bu da yarıçaplar oranı ne olacaktır? Büyük R bölü küçük R oranı, yarıçaplar oranı 4'tür. Karesini aldığımız zaman nedir? Alanlar oranı 4'ün karesi 16'dır diyor. Cevap E şıkkıdır. 40. soru. Şekilde boyutları 10 santim ve 14 santim olan dikdörtgen biçimdeki bir kartonun köşelerinden her birinin alanı 4 santimetre kare olan boyalı kareler kesilerek atılıyor.
Buradaki boyalı karenin alanı 4'müş karedir. O zaman bir kenar ne olacaktır? 2, 2 olacaktır diyoruz. Burası da ne olacak? Daha aynı şekilde 2'ye 2. Ne oldu buradaki uzunluk? Ne kaldı? 14'ten 4 çıkarsa bu uzunluk 10 kaldı. Buradaki uzunluğumuz da neye eşittir? 10'dur diyoruz. Peki buraya baktığımız zaman burası da 2 idi. 2, 2, 4. O zaman buraya ne kalacaktır? 6 kalacaktır. O zaman buradaki uzunluk da nedir? 6 santimdir diyoruz. Şimdi soruda diyor ki kalan karton ile yapılan üstü açık kutunun diyor hacmi kaç santimetre küptür? Biz bunu katladığımız zaman ne olacaktır? Bir prizma oluşacaktır. Şöyle çizelim prizmamızı. Burada üstü açık bir prizma oluşturduk. Taban ayrıklar nedir? 10'a 6'dır. Yükseklik kaç olacaktır? Yükseklik burada 2 olacaktır. Bizden üstü açık kutunun hacmini istiyor. V eşittir diyoruz. Taban alan çarpı yükseklik. Yani 10 çarpı 6 çarpı 2 olacaktır. Buradan da cevabımız nedir? 120 santimetre küptür. Cevap B'dir diyoruz. Evet değerli öğrenciler, bu videomuz da burada bitmiştir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.